Arkadaşlar merhabalar. Enginar dolması yapacağız. Onun için önce nasıl temizlenir onu gösterelim. Şimdi enginarımızın sapı da çok faydalı. Onu da atmıyoruz. Onu da kullanacağız. Kökünden önce keselim. Kestik. Bu sapını temizleyeceğiz sonra, dilimleyeceğiz. Sonra şu üstteki yapraklardan yaklaşık şöyle 2 santim kadar oralar keskin oluyor. Kesiyoruz. Şu şekilde. Daha sonra bunu şöyle vurarak biraz açacağız yapraklarını. Şöyle gördüğünüz açılıyor. Sonra ele gelen yerleri temizledikten sonra kaşıkla sıyıracağız dibine. Tüyleri geldi. Gördüğünüz gibi dibinde tüyleri var çiçeğinin. Bu tüyleri kaşıkla temizleyeceğiz. Sonra içindeki o yumuşacık tüylü olan kısmı da kaşıkla şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Korkmayın, iyice kazıyın çünkü dibine geldiğini kaşıkla kırt kırt ediyor zaten, anlıyorsunuz geldiğinizi enginara ulaşınca. Bu şekilde arkadaşlar temizlemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi enginar gözüküyor, tüylerini de çıkardık. Şimdi sirkeli limonlu suya atalım, kararmasın için. Sonra dolmayı dolduracağız. Saplarını da temizleyeceğiz arkadaşlar. Çok faydalı sapı. Şu şekilde iyice sert kısımlara, lifli kısımlara ayırıyoruz gördüğünüz gibi. Bunu da dolmanın yanında koyacağız. Yiyeceğiz. Faydalı çünkü. Atmıyoruz sapları. Şu şekilde böyle kütür kütür oluyor havuç yer gibi suyun içine. Sirkeli limonlu suya sapları da doğrayıp atıyoruz arkadaşlar. İlk enginarım yaprağı az olduğu için dışında çok yolmadım arkadaşlar. Sapını kestikten sonra dıştaki bu küçük yaprakları şöyle onları temizleyelim.
Şöyle bakıyoruz. Böyle yenmeyecek kalın, bozulmuş yaprakları alıyoruz bu şekilde. Sonra içinde gördüğünüz gibi lifli kısım kalıyor. Kolay geliyor arkadaşlar. Yani temizlenmesi çok kolay. Şu anda bu tüyleri kaldı. Şimdi tüylerini de kaşıkla temizleyeceğiz. Enginar dolması hazırlaması kolay, temizlenmesi kolay. Hiç gözünüz korkmasın. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Çok da lezzetli oluyor. Tamamdır. Tüylerini aldım gördüğünüz gibi. Şurada azıcık kalmış, onu da temizleyeyim. Enginarı gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde dolmamızı dolduracağız. Sirkeli limonlu suya koyacağım kararmaması için. Enginarımızın iç dolma harcını hazırlayacağız arkadaşlar. 3 su bardağı pirinci yıkadım. İçine 2 orta boy domates küçük küçük doğradım. Onu koyuyorum. Soğan ve sarımsak, taze soğan ve sarımsak çok yakışıyor arkadaşlar. Taze sarımsak 5 dal, 3 dal da taze soğan, iri soğan da ufak ufak doğruyoruz. Çeyrek dal nane, dereotu, bir de maydanozu içine katıyoruz. Bütün yeşillikleri katacağız. Bol, çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Yeşilliği bol olursa arkadaşlar. Bir çay kaşığı karabiber, kırmızı toz biber bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı kadar tarçın çok yakışıyor. Zeytinyağlı dolma olduğu için. Bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kekik koyuyoruz. 2 çay kaşığı bir tatlı kaşığı kadar ediyor. Kuru nane koyalım arkadaşlar. Şimdi bu harcımızı karıştıralım.
Dikkat ettiyseniz zeytinyağını henüz üzerine koymadım. Piştikten sonra üzerine ekleyeceğim. Yemeğimizin üzerine çok yakışıyor. Bunu karıştırıyoruz harcımızı. Arkadaşlar içini tamamladık. Hazır. Şimdi saplarını yıkamıştım. Gördüğünüz gibi bunları da içine atıyorum. İlk önce onları alta atıyorum arkadaşlar. Sirkeli limonlu suda enginarımı beklettim. Güzelce yıkadım. Şimdi bu saplarımı direkt koyuyorum alta. Çok güzel pişiyorlar, lezzetli oluyor. Onların da böyle bazı lifli olanlarını sıyırarak yiyince çok güzel oluyor. Saplarını altına iyice dağıtıyoruz tencerenin. Aldım şimdi sudan enginar şöyle bir kere daha kararmasın diye temizliyorum arkadaşlar. Son kez kılı varsa iyice sıyırıyorum. Sonra dolma için doldurmaya başlıyoruz. İlk önce ortaya koyuyoruz. Şöyle yavaş yavaş açıp genişletebiliriz. Sonra aralara doldurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle birer tatlı kaşığı sıkıştırabildiğiniz kadar sıkıştırın. Arkadaşlar enginar çok güzel kütür kütür doldururken bile hissediyorum. Bu şekilde doldurduk. Şöyle hafif bastıralım pirinçlerimizi. Ondan sonra tenceremize yerleştiriyoruz bu şekilde. Üzerine koyuyor, domates dilimleyip koyacağız. Kapağını kapatacağız sonra.
Arkadaşlar doldurdum. Şimdi tencereye yerleştiriyorum. İyice. Üzerlerine birer çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyacağım. Birer tane domates yerleştireceğim. Şöyle pirinçleri hem tutmuş olur hem de lezzet vermiş olur. Tatlı kaşığı tuz koyalım arkadaşlar. Enginarımızın suyunu yaklaşık ağzına yakın olacak şekilde sıcak su hazırladım. Onu koyuyoruz. Pişirmeye başlıyoruz. Yaklaşık 40 dakika pişireceğiz. Arkadaşlar dolmamız pişti. Bu şekilde. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı gezdireceğim. Sonra dinlenecek. Ilınınca servis edeceğim. Arkadaşlar dolmamız pişti. Harika oldu. Enfes bir lezzet. Şöyle altına maydanoz dereotu koymuştum saplarını. Bunlar da beraber geldi. Şimdi bu saplarını da kendi saplarını atmamıştık. Onları da koyacağız. Şu şekilde. Afiyet şeker olsun.